Genç bir arkadaşımızdan bir soru aldım. Diyor ki Allah benim zihnimdeki bazı sorulara herhangi bir insanla ya da bir rüyayla ya da bir olay ve yahut da bir olguyla cevap verebilir mi? Bana bu doğaüstü yollar gibi geliyor. Hakikaten Allah insanla böyle konuşur mu? Bunu anlatmaya çalıştım. Herkese hayırlı günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bugün bir gencimizin kısmen metafizik alanda sayılabilecek bir sorusuna cevap vereceğim. Diyor ki Allah zihnimdeki sorulara rüyayla, bir insanla, bir olayla cevap verir mi? İsterseniz soruyu bir bütün olarak okuyayım, mahiyeti daha net anlaşılsın. Hocam, yaşadığım bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Bir süredir aklımda bazı dini sorular vardı. Kendi içimde bunlara net cevaplar bulamamıştım. Etrafımdaki, çevremdeki insanlara sordum ama onların da vermiş olduğu cevaplar beni tam tatmin etmedi, ikna etmedi. Diyor ki arkasından sonra bir gün antrenmandan çıkmıştım. Yeni tanıştığım bir kişi beni aradı. Benim cevabını aradığım mesele kafamda dönüp dururken ki o bundan hiç haberdar değil, tam da benim cevabımı aradığım meseleye cevap verdi. Onun hakkında konuşmaya başladı, şok oldum. Dedim ki sanki Allah bu kişiyi bana gönderdi ve onun ağzıyla bana cevap veriyor dedim. Bitmedi. Sonra rüyalar görmeye başladım. Bazı sorularıma rüyalarda adeta cevap buldum. Ve size şu anda şunu soruyorum. Allah kuluna zihnindeki var ola gelen bu türlü sorulara olağanüstü denebilecek bir şekilde o yollarla cevap verir mi? Alabilir net değil mi? Şimdi ben birkaç ana noktada bunu cevaplamaya gayret edeceğim. Birincisi, önce şunu net olarak ifade etmek lazım. Allah mutlak kudrete, mutlak ilme ve mutlak ihtiyara, iradeye sahip olan bir vacibül vücuttur, bir zat-ı ecelli aladır. İnsanda da kudret vardır, insanda da irade vardır, insanda da ilim vardır ama onun ilmi sınırlıdır. Bunu ifade ederken deriz ki ilmi kül, ilmi cüz'i deriz değil mi? Birisinde cüz'i bir ilim var, cüz'i bir kudret var, cüz'i bir irade ve ihtiyar var bu insanoğlu olarak bizlerde. Ama Cenab-ı Hak'ta ise tam öte noktada mutlak bir ilim var, mutlak bir kudret var ve mutlak bir irade var.
Yani her şeyi bilen, her şeye gücü yeten ve her şeyi istediği zaman yapabilen bir Zat-ı Ecellala. Ama buraya dikkatlerinizi çekerim. Ama Allah kendinde var ola gelen bu mutlak ilmi, bu mutlak kudreti, bu mutlak iradeyi tabir caizse diyorum kendi aleyhine sınırlandırmıştır. Niçin? Çünkü bir imtihan dünyası var ve bu imtihan dünyasına göndermiş olduğu insanlara özgürlük vermek zorunda, kanunları ortaya koymak zorunda. İşte Allah kevni kurallar dediğimiz, kaideler dediğimiz, kanunlar dediğimiz ya da tabiat yasaları dediğimiz şeylerle aslında kendi ilmini, kendi kudretini, kendi iradesini kendisi aleyhine tabiri caizse sınırlandırmış ve olayları o çerçeve içerisinde, o sebepler dairesi içerisinde müdahale etmiştir ve müdahale etmektedir. Fakat bu demek değildir ki Allah o kurallara uymak zorundadır. İsterse, arzu ederse, hikmeti bir mana ifade ederse, yani hikmetli bir davranış olarak son tahlilde karşımıza çıkacak ise şayet isterse Allah bunun dışına çıkabilir. Mucizeler bizim inancımıza göre böyle bir şeydir. Harikulade diyoruz değil mi? Yani adetleri yırtıp parçalayan şey. İşte o harikulade şeyleri Cenab-ı Hak hayata taşıyabilir ve bunu yaparken de dikkatinizi çekerim, bunu yaparken de bazen bir insanı kullanır, bazen bir kitabı kullanır, bazen bir olayı kullanır. Unutmamak lazım, bunlar istisnaidir, kaide değil, kural değil, çünkü o zaman düzen bozulur. 2. Allah hiçbir kulunu boş bırakmaz. Yani yaratmış olduğu insanı başıboş bırakacak değildir. Nitekim Kur'an "Eyahsebul insanu en yutrake süde" ayet kelimesiyle bunu söyler. Der ki insan kendini başıboş bırakılacağını mı zannediyor? Hayır, başıboş bırakılmamıştır. Onun içindir ki Allah peygamberler göndermiştir. Allah kitaplar göndermiştir ve Allah her bir insana adeta bir peygamber hüviyetinde aklı vermiştir. Nitekim bazı İslam uleması insana verilmiş olan bu aklın, bu muhakeme duygusunun, düşüncesinin insanda ikinci bir peygamber olduğunu söylerler. Çok doğru bir yaklaşımdır. Ama bazen bu akıl denilen varlık insanı farklı noktalara da sürükleyebilir. Onun için mutlaka bir ilahi rehberliğe de bizim inancımıza göre ihtiyaç vardır ve Kur'an bunun için vardır, dinler bunun için vardır, peygamberler bunun için vardır. Pekala, nereden girmiştik? Allah yaratmış olduğu kulu katiyen başıboş bırakmaz, insanlara başıboş bırakmaz, rehbersiz bırakmaz demiştik.
İşte böylesi yol ayrımlarında Allah yol gösterir insanlara. Demin dediğim gibi o peygamberlerle, o kitaplarla yol gösterir. Ve Allah şah damarımızdan bize çok daha yakındır. Dualarımıza icabet eder, işitir, görür, bilir, her şeyi bilir ve ona göre tavır alır. Ona göre o kanunlarını işletir. Şimdi dedik ya, hikmeti iktiza ederse böyle şeyler yapar Cenab-ı Hak ama bu her zaman için doğrudan gelmez. Bazen ola ki okumuş olduğunuz bir kitapla gelir. Ayet okuyorsunuzdur, 14 asır önce cereyan etmiş olan bir olayla alakalıdır ayet, fakat sizin sorunuza tam da cevaptır. Birileriyle oturuyorsunuz, kalkıyorsunuz, konuşuyorsunuz, kafanıza bir şeyler dönüyor. İşte o antrenman örneğinde olduğu gibi o dost size bir şey anlatır, o arkadaş size bir şey anlatır. Anlatmış olduğu şey sizin aslında sorunuza cevap teşkil eder. Bir hadise görürsünüz, bir film seyredersiniz, bakarsınız ki aynen ama aynen sizin sorunuza cevaptır. Değerli dostlar, değerli arkadaşım, değerli genç, şunu unutma. Bu yaşamış olunan şeyler, eğer sen yaşadıysan bu yaşamış olduğun şey katiyen vahiy değildir. Kesin bir bilgi ifade etmez. Bağlayıcı değildir. O yüzden çok dikkatli olmak zorundayız. Evet, Allah bir şekilde kulunu yalnız bırakmaz, başıboş bırakmaz. Bu türlü çeşitli vesilelerle mesaj gönderebilir ama bu demek değildir ki Allah bana özel mesaj gönderdi. Hayır, böyle yorumlamak alabildiğine yanlıştır. Bir başka husus. Bizim İslami literatürde 3 tane kavram var biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi ilham, ikincisi rüya ki sizin başınıza gelmiş bir takım sorularıma rüyalarda cevaplar buluyorum diyorsunuz. Üçüncüsü ise tevafuk diyebileceğimiz, iktiran diyebileceğimiz şeyler. Şimdi ilham tasavvufi dünyamızda biz şöyle tanımlıyoruz. Allah'ın kulunun kalbine doğrudan veyahut da dolaylı olarak indirdiği bir sezgi diyebilirsiniz, bir anlayış diyebilirsiniz, bir kavrayış diyebilirsiniz. İlham bu. Hiçbir şey yok. İşte bir mesele yazacaksınız, bir mesele konuşacaksınız. Aklınıza bir şey geliyor veyahut da kalbinize bir şey doğuyor. İşte bu ilham. Bu bir. İki, ama şunu unutmamak lazım. İlham hiçbir zaman için İslam'ın genel kurallarına, genel değerlerine aykırı olmaz. Olamaz. Eğer İslam'ın genel kurallarına ve genel değerlerine, insani o evrensel hakikatlere aykırı ise sizin aklınıza gelen o şey, bu ilham değildir ve bu katiyen ölçü olmaz. Sizin davranışınızı, yapacağınız davranışı meşrulaştırmaz. Yani benim kalbime ilham geldi, şu adamı öldüreyim. Hayır, böyle bir şey diyemezsiniz. Böyle ilham olmaz. Çünkü masum bir insanı öldürmek sizin haddiniz değil, hakkınız da değildir.
İkincisi rüya. Dedim ya, ikisinin de başınıza gelmiş. Efendimiz buyuruyor, müminin rüyası nübüvvetin 46 cüz'ünden bir cüzdür diyor. Bunu anlatırken bizim ulemamız, yani bu hadis-i şerife şerh yaparken Allah Resulü sellemin peygamberlik geldikten sonra 6 ay kadar vahiy inkıta oluyor ve o dönemlerde rüyalar geliyor. Pekala. Peygamberlik kaç yıl sürdü? 23 yıl sürdü. 23 yılda kaç tane 6 ay var? 46 tane. Efendimiz ne diyordu? Rüyayı sadıka, rüya peygamberliğin 46 cüzünden bir cüzdür. Yani aslında işaret ettiği şey odur diyor. Tamam. Buradan böyle bir izah yapabiliyoruz. Pekala, bu rüyalar kalbi berrak olan müminler için, inanan insanlar için, niyeti halis olan kişiler için bazen ola ki bir işaret olabilir. Ama rüya bilgi sebebi değildir. O rüya ile amel edilmez. İnsan sübjektif olarak belki kendi görmüş olduğu rüya ile amel edebilir ama sübjektif bir şeydir bu. Objektif bir bilgi değildir. Ben rüyamda şöyle gördüm, öyleyse böyle yapacağım falan katiyen denilemez. Onu yaparsa veyahut da yapmazsa bedeline, sonuçlarına katlanır. Bunu mutlaka aklıyla, muhakemesiyle, şartlarıyla yeniden ama yeniden mütalaa etmesi, müzakere etmesi, düşünmesi gerekmektedir. Üçüncüsü de tevafuk dedim. İktiran da deniliyor buna bildiğiniz gibi. Tıpkı sizin o antrenman meselesinde yaşadığınız gibi aklınızda bir soru var. Tam o arada birisi geliyor, o konuda konuşmaya başlıyor ve siz de sorunuza cevap buluyorsunuz. Yani manevi bir teyit almış oluyorsunuz. Bu da tabii ki her şeyin planlı, projeli, programlı olduğuna inanan, kader hakikatine inanan bizler için onun da Cenab-ı Hakk'ın bir şekilde konuşması olarak değerlendirebilir ve düşünebilirsiniz. Bir de modern psikolojisi açısından bakacağım. Şimdi insan zihni, diyor ki psikologlar, bir meseleye odaklandığı zaman çevresinde olan her şeyi ama her türlü şeyi o meseleyle ilişkilendirme cihetine gider. Zihni öyle çalışır. Bunu ifade ederken de ne diyorlar? Seçici algı diyorlar, değil mi? Seçici algı ile meseleye bakıyor ve diyor ki zihninde var ya, zihniyle meşgul oluyor ya, karşılaşmış olduğu o herhangi bir şey ne olursa olsun o şeyi onunla irtibatlandırıyor. Mesela şöyle diyelim, hamile bir kadın her yerde bebek arabası görmeye başlıyor. Açlıktan, susuzluktan ölmek üzere olan bir insan her şeyi su olarak görüyor, yemek olarak görüyor. Veyahut da dini bir meseleye yoğunlaşmışsa, işte bu örnekte olduğu gibi, çünkü dini sorularıma cevaplar arıyordum, etrafımdaki insanların verdiği cevaplar beni ikna etmedi demişti. Dini bir meseleyle yoğunlaşıyorsa o insan zihni, duymuş olduğu her bir sözü, görmüş olduğu her bir işareti ona yorabiliyor, onunla ilişkilendirebiliyor.
Hani meşhur Viktor Frankl'in söylemiş olduğu bir söz var ya, insanın anlam arayışı. Evet, zihnimiz sürekli bir anlam arayışı içerisindedir ve bu sadece insanoğlu için söz konusudur. Dolayısıyla biz yaşamış olduğumuz şeylere bir anlam katmaya çalışırız. Bu insan olmanın gereğidir. Bu fıtri bir eğilimdir. Bu fıtri eğilim, dikkatinizi çekiyorum, bu fıtri eğilim yüklemiş olduğumuz anlam, karşılaştığımız olaya karşı yüklemiş olduğumuz anlamın mutlak doğru olduğu anlamına da gelmez. Daha fazla sözü uzatmayayım isterseniz. Kısaca şöyle toparlayayım. Evet, Allah kuluna bazen işaretler gönderebilir. Bu işaretler bazen bir insanla, bazen bir kitapla, bazen bir olayla, bazen bir rüya ile olabilir, bazen bir ilhamla olabilir. Ama bunların hiçbirisi ama hiçbirisi vahiy değildir. Bağlayıcı dini bir hükmü ifade etmezler. Ne rüyalar, ne tevafuklar, ne ilhamlar. Hayır, bunların hiçbiri bağlayıcı bir hüküm ifade etmez. Ama bunlar aynı zamanda şükrü gerektiren işaretlerdir. Madem ki hakikaten birebir cevap teşkil etti sizin görmüş olduğunuz o olay, işitmiş olduğunuz o söz, evet, buna karşı Cenab-ı Hakk'a şükranla mukabelede bulunmak gerekir. Kalbimizi ferah bir şekilde hissedebiliriz burada ama şunu unutmamak gerekiyor. Bizim asıl ölçümüz İslam'ın ortaya koymuş olduğu temel kurallardır, kaidelerdir, disiplinlerdir. Allah hepimize hakkı hak olarak görüp ona tabi olan, batılı batıl olarak görüp ondan kaçınan kullarından eylesin.